Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Molarite soruları nasıl çözülür? 4. videomuzla devam ediyorum. Bugün karışımlarla ilgili çözeltileri karıştırdığımızda molarite nasıl hesaplanır bunlardan bahsedeceğim. Şimdi iki çözeltiyi birbirine karıştırdığımızda kullanacağımız formül M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son V son formülünü kullanarak iki çözelti karıştırıldığında son molarite, son çözeltinin derişimi nasıl bulunur? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi hemen örneğimizle devam edelim. Evet, 13. örneğimiz şöyle. 0,2 molar 400 ml nitrik asit çözeltisi ile 0,3 molar 600 ml nitrik asit çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre son çözeltinin molar derişimi kaçtır? Birinci çözelti, ikinci çözelti, son çözeltinin molar derişimini soruyor bize. Hemen ne yapıyoruz? M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son V son yapıyoruz. Birinci çözeltimin derişimi 0,2 ve hacmi 400 ml. İkinci çözeltimin derişimi 0,3, hacmi 600 ml ve ikisi karıştırıldığında son çözeltinin derişimi ne olacak? Bulmak istediğim şey bu. Ve son çözeltinin hacmi 400 ml birinci çözelti ile 600 ml ikinci çözelti karıştırıldığında son çözeltim ikisinin toplamı hacim olan 1000 ml olacak. Şimdi buradan M sonu hesapladığımızda son çözeltinin derişimini 0,26 molar olarak buluruz. Şimdi bu soruyu arkadaşlar bu formülden değil de diğer yoldan çözelim. Nasıl yapacağız? Son çözeltinin derişimini bulmak için birinci çözeltiden gelen çözünenin mol sayısı. Çözünenin burada benim nitrik asit. Sonra ikinci çözeltiden gelen çözünenin mol sayısını bulacağım. Bu ikisinin molünü toplayıp son çözeltinin hacmine bölerek son derişimi bulacağım. Şimdi birinci çözeltimizde molarite eşittir N bölü V diyoruz. Birinci çözeltim 0,4 molar. Burada çözünenin mol sayısı nedir? Ve birinci çözeltinin hacmi litre cinsinden 0,4. Birinci çözeltiden gelen çözünenin yani nitrik asitin mol sayısı 0,08 mol. Şimdi ikinci çözeltiden gelen nitrik asitin mol sayısı yine molarite eşittir mol bölü hacim. Molarite 0,3 molar. Çözünenin mol sayısı nedir? Çözelti hacmi de litre cinsinden 0,6 litre. İkinci çözeltiden gelen nitrik asitin mol sayısı da 0,18 mol. Şimdi bu ikisini topluyoruz. 0,08 artı 0,18 0,26 mol benim neyim var? Çözünenim yani nitrik asitim var. Hangi çözeltide? 400 artı 600 1000 mililitrelik hacmi olan çözeltide, çözeltinin hacmi de bu.
Çözünenin molünü biliyorum son çözeltideki. Çözeltinin hacmini biliyorum. Yine molarite eşittir mol bölü hacimden 0,26 mol çözünen bölü hacim 1000 mililitre 1 litre demek. Böylece son çözeltinin derişimini 0,26 molar olarak bulurum. Şimdi gelelim 14. örneğimize. 0,2 molar 150 mililitre kalsiyum klorür çözeltisi ile 0,3 molar 200 mililitre sodyum klorür çözeltisini karıştırıyoruz. Buna göre son çözeltideki klor iyonlarının molar derişimi kaçtır diyor bize. Bu şekilde iki çözeltiyi karıştırıldığında iyon derişimi soruluyorsa son çözeltideki M1V1 çarpı I diyoruz. Hangi iyonu soruyorsa birinci çözeltideki o iyondan kaç tane varsa onun sayısıdır buradaki I. Artı M2V2 çarpı I diyoruz. Buradaki I yine ikinci çözeltideki hangi iyonun derişimini soruyorsa o iyonun sayısıdır buradaki I. Eşittir M son V son olacak formülümüz. İyonlar olduğunda formülümüz bu şekilde değişti. Şimdi bu soruyu bu formüle göre çözelim. Şimdi bana son çözeltideki klor iyonlarının derişimini soruyor. O zaman birinci çözeltinin derişimi 0,2 molar, hacmi 150 mililitre. Birinci çözeltide kaç tane klor iyonu var? Kalsiyum klorürü düşündüğümde kaç tane klor var burada? 2. Klorun altında 2 olduğuna göre 2 tane klor var. O zaman I yerine 2 yazdım. İkinci çözeltimin derişimi 0,3 molar. Hacmi 200 mililitre. İkinci çözeltimde klor var mı? Var. Kaç tane var? Altındaki katsayı 1 olduğuna göre I sayısı 1, yani bir tane klor iyonu var. Eşittir. Son çözeltideki klor iyonları derişimini bulmak istiyorum. Son çözeltimin hacmi de birinci çözeltim 150 mililitre, ikincisi 300. Topladığımda son çözeltinin hacmi de 350 mililitredir. Buradan matematiksel işlemi yaptığımızda son çözeltideki klor iyonlarının derişimini 0,343 molar olarak buluruz. Şimdi gelelim 15. örneğimize. 0,4 molar 500 mililitre magnezyum nitrat çözeltisi ile 0,3 molar 500 mililitre alüminyum nitrat çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre son çözeltideki magnezyum, alüminyum ve nitrat iyonlarının molar derişimi kaçtır? Şimdi iyonların derişimlerini bize tek tek sormuş. Çözeltiler karıştırılıyor ve oradaki son çözeltideki iyon soruluyor bize. O zaman formülümüz M1 V1 çarpı I, M2 V2 çarpı I M son, V son. Şimdi hangi iyondan bahsediyoruz? Öncelikle magnezyumdan bahsediyoruz. Birinci çözeltide magnezyum var mı? Var, evet. Birinci çözeltinin derişimi 0,4, hacmi 500. İ sayısı bu çözeltide kaç tane magnezyum varsa o kadar. Kaç tane magnezyum var? Bir tane magnezyum var. O zaman 1. Artı. İkinci çözeltimiz alüminyum nitrat. Burada magnezyum var mı? Yok. O zaman ikinci çözeltiden 0 geliyor magnezyum iyonları için. Eşittir. Son çözeltideki magnezyum iyonlarının derişimini bulmaya çalışıyorum. İki çözeltiyi karıştırdığım için 500 mililitre buradan, 500 mililitre buradan geliyor. Son çözeltim 1000 mililitre. Buradan son çözeltideki magnezyum iyonlarının derişimini 0,2 molar olarak buluruz. Aynı şekilde alüminyum iyonlarının derişimini hesaplayalım. Yine formülümüz buradaki formül. Alüminyum için bakıyorum. Birinci çözeltide alüminyum var mı? Magnezyum nitrat. Alüminyum yok. O zaman şu kısım için 0 geliyor. Birinci çözeltiden gelen alüminyum 0. Artı ikinci çözeltimde evet alüminyum var. Derişimi nedir ikinci çözeltimin? 0,3. Hacmi nedir? 500. Kaç tane alüminyum var? Alüminyumun katsayısı altındaki 1. Bir tane 1 yazdık i yerine şuradaki. Son durumda yani iki çözelti karıştırıldığında alüminyum iyonlarının derişimini bulmak istiyorum. İki çözeltiyi karıştırdığımda toplam hacimde 1000 mililitre yine. Bu durumda iki çözelti karıştırıldığında alüminyum iyonları derişimini de buradan 0,15 molar olarak buluruz. Şimdi nitrat iyonlarının derişimini bulalım. İki çözelti karıştırıldığında. Yine formülümüz bu formül. Birinci çözeltide nitrat var mı? Var, evet. O zaman birinci çözeltinin derişimi 0,4, hacmi 500. Kaç tane nitrat var? Nitratın şu parantez dışında 2 var. Yani altındaki katsayısı 2. 2 tane nitrat iyonu var. O zaman i yerine 2 yazdım. Artı ikinci çözeltim alüminyum nitrat. Evet, nitrat iyonları burada da var. İkinci çözeltinin derişimi 0,3 molar. Hacmi 500 mililitre. Kaç tane nitrat iyonu var? Parantezin dışında 3 var. Demek ki 3 tane nitrat iyonu var. İ yerine şuradaki 3 yazdık. Son durumda karıştırıldığında nitrat iyonlarının derişimini bulmak istiyorum. İki çözeltiyi karıştırdığımda da son hacim nedir? 500 artı 500 yani 1000 mililitredir. Buradan iki çözelti karıştırıldığında nitrat iyonları derişimini 0,85 molar olarak buluruz.
Evet, gelelim 16. ve son örneğimize bugünlük. 0,2 molar 400 ml sodyum klorür çözeltisi ile 0,4 molar 600 ml XClN çözeltileri karıştırılıyor. Karışımdaki klor iyonları derişimi 0,8 molar olduğuna göre N kaçtır? Yani şuradaki N'yi bize soruyor. Yine iki çözelti karıştırılıyor. M1 V1 çarpı iyon sorduğu için I artı M2 V2 çarpı I eşittir M son V son. Klordan bahsediyoruz. Klor iyonlarıyla ilgileniyoruz. Bu durumda birinci çözeltide klor var mı? Var. O zaman birinci çözeltinin derişimi 0,2, hacmi 400. Kaç tane klor var? 1. I yerine 1 yazdım. İkinci çözeltinin derişimi 0,4. Burada klor var mı? Önce ona baktık. Evet var. Klor. O zaman 0,4 çarpı çözeltinin hacmi 600 çarpı kaç tane klor var? N tane. Bilmiyorum. Zaten bunu bulmaya çalışıyorum. Karışımdaki, yani ikisini karıştırdım. Son çözeltideki klor derişimini bana vermiş 0,8. 400 mililitre 600 mililitre, son çözeltinin hacmi de 1000 mililitre. Buradan N sayısını buluruz. Kaç buluruz? N'yi 3 olarak buluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.